Başlayan fiyatlarla. Paketimi açtım derdi yok, İnternete sınırsız bağlanmak var. Güle güle bağlan Türkiye.
Acil nakit lazımsa ihtiyacınız olan iki şey var. Telefon ve Finansbank. elli otuza T C kimlik numaranızı yollayarak hemen ihtiyaç kredisi almanız bizce mümkün. Üstelik üç ay sonra geri ödeme seçeneğiyle. Finansbank elli otuzla para cepte.
Open your eyes, say just what you mean.
Yeni Fiat Linea. Yepyeni özellikleriyle şimdi tüm ailenin favorisi. Fiat'la hayat yolunda.
Baban gelecek şimdi.
Alo. Tamam. Bekliyorum ben.
Gece gündüz çalışan ve üreten herkesi bekleriz.
Çaykur, Türkiye'nin gerçek çayı budur. Çaykur, Türkiye'nin gerçek çayı budur.
Başka çaylarla karıştırmayın. Türkiye'nin gerçek çayı budur. Çaykur.
Sizlere her zaman ilkleri yaşatan Shell'den aracında performans isteyenler için Türkiye'nin ilk performans yakıtı. Hepimizi bir çatı altında toplayan Kanopi uygulaması. Yoldaki tüm ihtiyaçlarınız için ilk akaryakıt istasyonu marketi. Ve her zaman kazandıran sektörün ilk sadakat kartı Shell Club Smart Card on yaşında ona yakışanı yapıyor ve onuncu yılının şerefine on kata kadar Smart puan kazandırıyor. Kazanılan puanlar yakıta dönüşüyor. Shell'e gelin, Shell Club Smart Card'la her litrede kazanın.
Güzel gözlük.
Teşekkür ederim.
Sorması ayıp, kaça aldınız?
E, camları çerçevesi hepsi altmış sekiz lira.
E, süpermiş.
E, kalitesi daha da süper.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler.
Yıl boyu altmış sekiz liraya üç yüz çeşit. Şimdi de Adana ve İzmir'de. Atasun Optik. yüzde yüz memnuniyetiniz garantimiz.
Yeni açılan hatlarımızla dünya evimiz, siz misafirimizsiniz. Şimdi Asya'da Oş, Taif, Yanbu, Novosibirsk ve Ulan Batur'la birlikte sizi dünyanın iki yüz şehrine direkt uçuruyoruz. Gururla. Türk Hava Yolları.
Ben Moğolistan'dan Nomin Gerel, doktorum. On yıl evvel Türkçe öğrendim. Bir de ayrı güzel yürek değil bedenmiş. Onu öğrendim.
İnsanlık el ele. Bayram o bayram olur. onuncu Türkçe Olimpiyatları.
Siemens Ankastre iki bin on iki koleksiyonu. Siemens bu mutfağı yarattı, bu mutfakta modayı. Siemens, gelecek evinizde.
Geceleri burun tıkanıklığım yüzünden rahat nefes alamıyor, rahat uyuyamıyordum. Sonra Breathe Right'ı denedim ve anında daha rahat nefes aldım. Artık daha rahat uyuyorum.
Daha rahat nefes, daha iyi uyku, daha güzel bir gün. Breathe Right.
Red Bull X-Fighters on altı Haziran Cumartesi İstanbul Yedikule zindanlarında. Biletler red bull x fighters nokta com nokta tr'de.
En son ana kadar kendine güvenin, başarmak için en büyük adım olduğunu, zaferi mücadele edenin hak ettiğini basketbolla öğrendim.
Basketbolu seviyorum.
altı yıldır Türkiye'de ve dünyada basketbolun sponsoru Beko.
Bir saniye bakar mısınız? Ekranda yazanları görebiliyor musunuz? Çok şanslısınız. Gözünüzün kıymetini bilin. Çünkü dünya görmeye değer. Dünya göz.
Zarif hareketlerle sokuldu. Şut, top direkten döndü. Osman'ın pası ceza sahasına girdi. Şut pozisyonunda vurdu ve gol! Bravo! Nefis bir gol geldi. Bütün haklarımıza yükleniyoruz. Son saniyeler. Top boşta kaldı. Vur o topa. Vurdu, gol!
Avrupa şampiyonu Renault Profesyonel Araçlar. Tanışınca siz de fanatiği olacaksınız.
Nerede büyütsem birikimi acaba?
Ah nerede, vah nerede?
Nerede tükettim hepsini bilmem.
Ah nerede, vah nerede?
Bir bile bilsem ah nerede? Ne olurdu yerinde duraydı. Daha dün koydum şuradaydı.
Ah nerede, vah nerede?
Nerede büyütsem ah nerede?
Paradır, durduğu yerde azalır. Tasarruf etmeyi bilenler onu Kuveyt Türk'te çalıştırır. Katılma hesabıyla siz de bugün tasarruf edin, yarın rahat edin. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.
Bu özgünlük, bu berraklık, bu duruluk tamamen doğuştan. En güzel çay, Doğuş Çay.
Doğuş Black Label Demlik Poşet Çay yeni lezzeti ve ambalajıyla karşınızda. En güzel çay Doğuş Çay.
Günaydın Türkiye.
Yarın evden eve taşınıp durmuş bin yüz kiracı aile sonunda ev sahibi olmanın mutluluğunu yaşayacak. Bu arada yüzlerce çocuk ilk kez kendilerine ait bir odada uyuyacak. Ve o çocuklardan bazıları yeni eve henüz alışamadığı için gece tuvalet yerine kendini salonda bulacak. Yarın Türkiye bir gün daha büyüyecek. Önünde hayalleri, yanında İş Bankası. Türkiye'nin bankası.